Özel bir eğitim kurumunun düzenlediği ve üçüncüsü gerçekleştirilen İstanbul Şiir Okuyor okuma yarışması Bağlarbaşı Kültür Merkezi'nde yapıldı. Şiirler ilköğretim öğrencilerinin yorumlarıyla farklı bir büyüye büründü. Miniklerin olağanüstü performanslar sergilediği yarışmada jüri birinci seçmekte zorlandı.
Ey uyuyan dünya uyan. Çocuğundur artık kanayan. Baba uyan, uyandır kardeşimi.
Çabuk giderdi. Top götürürdü Elifcik.
Minikler şiirleriyle büyülediler. Kimi şiirlerinde hayallerini anlattı,
Biri tutuyor ellerimi, sarılıyor beni ağlarken.
kimi şairlerin hayallerine aracı oldu.
Baba, neden tutukladılar seni? Baba, seni benden neden esirgediler?
Özel bir eğitim kurumu tarafından yapılan geleneksel şiir yarışmasının finallerinde heyecan vardı. Jüri üyesi Müşfik Kenter çocukların en büyük yardımcısı oldu.
Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken yükseklerden sürü sürü, çığlık çığlık ağlar çekiliyor dalyanlarda. Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı.
Finale kalan 15 öğrenci yaşlarından beklenmeyen ustalıkla şiirlerini okudu.
Köpüklenmiyor mesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya! Kim demiş suya vurulmaz pelçik?
Öğrenciler bu kadar başarılı olunca jüri de seçimini yapmakta zorlandı.
Telefon telleri boynunda.
Zorlanan jüri birincilik ödülünü iki öğrenciye verdi. Ayşenur Yakut ve Cansu Utku geleneksel şiir yarışmasının bu seneki birincileri oldu.
Bir çift kara gözü sandalsız ve küreksiz geçebilmektir yaşamak.
Birinciyi destekleyelim. Evet, tebrik ediyoruz.